Kısa bir aranın ardından Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla Yaşasın Hayat devam ediyor. Sizlerden gelen sorularla devam edeceğiz bu bölüme de. Sorularınızı her hafta olduğu gibi Osman Müftüoğlu'na sorun et n t v nokta com nokta t r adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Tabii izleyicilerimizden size sormamızı istedikleri o kadar soru var ki biz e, sorabildiklerimizi sormak isteriz programımız yettiğince. Şeker detoksu nasıl yapılır demiş bir izleyicimiz.
Şekerden uzaklaşarak. <laughs> Ve zannedildiği gibi bilimsel araştırmalar bu internette çok dolaşıyor. üç haftada şeker detoksu, üç haftada bitmez şeker detoksu. Şeker detoksu yapmak aslında bir ölçüde mümkünse sigarayı bırakmak gibidir. Yani etkisi altı aydan önce çıkmaz. Ee, yani şekerle olan ilişkinizi azaltmanız bir mantık ve akıl odaklanmasıyla olur. Çünkü gerçekten beyaz değil. Çok net bu. Ama bu sadece çayınıza, kahvenize şeker koymamakla olmaz. İlave şeker eklenmiş bütün paketli gıdalardan, ilave şeker, dikkat edin, çok önemli bu. Paketli gıdalardan kaçacaksınız. Yani gofretle, işte ne bileyim diğer benzeri e, şeker eklenmiş gıdalardan uzak durmanız lazım. Ama yakalanmanız çok zor, yakalanmamanız. Çünkü şeker ilavesi yazdığı zaman içerisinde şeker ilave edilmiş diye yazmıyor bu uyanık üreticiler. Maltoz diye yazıyor, sukroz diye yazıyor, sakkaroz diye yazıyor, leviloz diye yazıyor. Anlayın, anlaşabilirsiniz. <laughs> Orada bakacağınız şey oz. Oz'u gördünüz mü? O Z.
Orada da mı kaçacağız?
Sonunda oz varsa oradan kaçacaksınız. O oz olanla biten maltoz, sukroz, sakkaroz, glukoz, galaktoz, laktoz hepsi aynı hikayedir. Oraya gider. Fruktoz değişmez. Ama prensip paketli gıdaların şeker ilavelerinden uzak durmanız. Mümkün olduğu kadar pastanelerle, fırınlarla temasınızı soğuklaştırmanız, mesafeli kalmanız ve evinize de şekerli, özellikle sıvı şekerlerden uzak durmak için meşrubat denilen, içerisine bir takım e, çakma şekerlerin çoğu zaman konduğu şeylerden uzak durmanız lazım.
Tamam, detoks yapacağız ama mutlaka bir şeker ihtiyacımız olduğunda ne alacağız?
Şeker ihtiyacınız yok. Şeker ihtiyacınız aklınızda.
Yok.
Yani bebeği anne emzirdiği zaman şekerlikle şeker mi veriyor bebeğe? Bebeğin şekeri annenin sütündeki şeker. Yani gıdadaki şeker.
Doğru.
Dolayısıyla şeker gerçekten insanların alıştırıldığı bir şey.
Evet.
beş yüz sene önce şeker yoktu. Zenginsen pekmez veya bala ulaşabilirsen alırsın. Meyve bulur da meyveyi toplayıp eğer ondan pekmez yapabilirsen alırsın. Kurutursan o kurutulmuş meyveyi yersin. Yoksa tatlı yaparken şeker ilave etmek diye bir şey yoktu.
Peki. Şimdi gluten unutkanlık sebebi mi demiş bir izleyicimiz.
Bir araştırmaya göre evet, net değil.
Hı hı.
Yani e, gluten meselesinin biraz abartıldığını da biraz buradan altını çizmek lazım. Bir gluten ticaretidir, gidiyor çünkü glutensiz gıdalarda çok büyük bir pazar payı oluşmuş durumda. Ama o glutensiz gıdaların çoğu sağlıksız ve içerisine ilave bir takım e, tat vericiler konmuş olan, bana göre tabirimi hoş görün, fasafiso dandik gıdalar. Bunu bilmemiz lazım. İkincisi, gluten öyle herkesin dediği gibi birçok yanlışlıkla bağırsak zımparası falan değil. Bir mesele glutenin yoğunluğu. Burada da daha önce konuştuğumuz gibi şekerin çokluğu azlığı gibi, e, ne bileyim işte kolesterolün çokluğu azlığı gibi gluten çok fazla şu anda beyaz ekmekte gerçekten çok fazla var.
Hı hı.
Çünkü beyaz ekmek buğdayın gluten proteinini içeren bölümünden yapılıyor. Problem bu. Bir de artık eskisi gibi mayalanmıyor. Kültürel maya kullanıyorsunuz. Eskiden bizim annelerimiz, ben çocukken hamur yaparlar. Akşamdan bırakırlar. Sabahleyin ondan ekmek yaparlardı. O gece boyunca o hamur mayalanırdı. Nasıl mayalanıyor? İçindeki bakterilerle. Hamuru oluşturan bakterilerle.
Evet.
O bakteriler gece boyunca açıklıkları için gluteni yiyorlar hamurun içindeki. Dolayısıyla mayalanmış ekmek diye bizim habire altını çizmemizin sebebi o bakterilerin, maya bakterilerinin gluteni yemeleri.
Hmm.
Aç beklemiyor onlar sabaha kadar. Dolayısıyla mayalanmış ekmekteki gluten oranı çok daha düşük.
Evet.
Mesele budur efendim.
Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi bir izleyicimiz kramplarla ilgili bir soru sormuş. Kramplar neden olur ve geçmesi için ne yapabiliriz demiş.
Kas kasılmasının çok şiddetli olması halinde dayanılmaz ağrılar ortaya çıkar. Kas bazen çok çalıştığı zaman reaksiyon olarak kendini korumak adına kasılır ve sizi hareketsiz bırakır. Futbolcuların doksan dakika yerine yüz yirmi dakika süren maçlarda çok sık kramp geçirmeleri bundandır örneğin. Ya da maçta yedi değil de on iki kilometre koşan futbolcunun daha çok sahada düşüp kramp geçirmesi, arkadaşlarının kramp için bacağına ters yönde baskı yapması bundandır. Ama durduğunuz yerde de kramp oluşabilir. Siz illa sporcu olmak durumunda olmadan nasıl olur?
Uyurken bile olabiliyor.
Olabiliyor. Magnezyum eksikliği, potasyum eksikliği, B on iki eksikliği, B altı ve B bir vitamini eksikliği. Bu temel eksikliklerin hepsi ama en çok da magnezyum eksikliği kramp yapar. Peki ne yapayım kramp o zaman? Hangi magnezyum Osman Hoca? Magnezyumun her tipi ama özellikle magnezyum sitrat. İlaç gibidir. Alırsınız bir daha görmezsiniz.
Evet. Bir de fazla kahve tüketimi için gelen sorular var. Tansiyon yüksekliği yapar mı diyor bir izleyici.
Kişiye bağlı. Yani kahvenin yapabileceği yan etkiler kahvenin içindeki kafeine göstereceğiniz hassasiyete bağlı. Kafeine hassas kişilerde fazla kahve, aşırı kafein yükü nedeniyle e, taşikardi yani kalp hızlanmasına, ritim bozukluğuna kalpte, tansiyon patlamalarına ve uyku kaçmalarına yol açabilir. Ama kafeine hassas birisi değilseniz benim gibi yatağa girerken bile kahve içebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Ama kafeine hassassanız bir günde maksimum dört yüz miligram kadar kahve tüketmeniz lazım. İki, hassas kişiyseniz bunu çok daha azaltmanız lazım. Üç, kafein uykunuzu kaçırıyorsa saat üç itibariyle kahveyi kesmeniz lazım. Neden? Çünkü kafein kanımızda sekiz saate yakın kalıyor. üçte keserseniz gece on bire kadar kafeini temizlemiş oluyor karaciğeriniz. Yıkıyor, atıyor ve kurtuluyorsunuz. Dolayısıyla kafeinin burada bir zararı var ama kahvede yüksek antioksidan olduğu için son yıllarda bir sürü fayda da çıktı.
Evet.
Yani e, karaciğer sağlığı, karaciğer yağlamasını önleme, safra taşlarının oluşmasını engelleme gibi, belleği destekleme gibi bir takım faydalar da ortaya çıktı.
Hı hı. E, tabii şimdi e, birçok soru var ama vaktimiz yettiğince sizlerden gelen soruları hocamızla paylaşıyoruz. Mottonuza gelelim.
Tabii buyurun.
Mottonuzu hemen söylemek isteriz. Oturmak bedene ihanettir. Aslında kendimize yaptığımız en büyük kötülük o zaman ihanet.
Evet, evet. Yani bedenimiz hareket etmek üzere tasarlanmış bir cihaz. Hareket edip onu yorduktan sonra oturma hakkımız var. Tekrarlıyorum, hareket edip onu yorduktan sonra oturma hakkımız var. Eğer hareket etmez ve devamlı oturursak zaten oturduğumuz anda biz şimdi program başından beri burada siz oturuyoruz. Sizde de bende de insülin direnci kalça kaslarımızda çoktan başladı. Yani ne yapıp yapıp yirmi otuz dakikadan fazla kanepe, sandalye, koltuk oturmayacağız. Yani benim tabirimle kanepe patatesi olmayacağız. Patates gibi böyle oturmak yok. Evet, her yirmi dakikada bir televizyon izlerken de ayakta dolaşarak izleyeceksiniz.
Saatlerce izlediğimiz televizyon.
Ofisinizde ayakta dolaşmaya çalışacaksınız. Hatta artık çalışma ortamlarında yürüyen mekanizmaların üstünde sizin masanızda ayakta kalabileceğiniz ve hem okuyup hem yürüyebildiğiniz sistemler geliştirilmeye başlandı.
Evet.
Muhakkak hayatınıza hareket sokmanız lazım. Yani masanızın yanında çömelme kalkma yapabilirsiniz, odada tur atabilirsiniz. Cep telefonunda konuşurken yan gidip yatıp konuşmak yerine odada yürüyerek konuşabilirsiniz. Başkalarından hizmet istemek yerine gidip suyunuzu kendiniz alabilirsiniz. İş, işinizi gücünüzü kendiniz yapabilirsiniz. Köpeğinizi gezdirebilirsiniz. Bahçenizde, evinizde işlerinizi yapabilirsiniz. Oturmak bedene ihanet. Oturan insan romatizmaya yakalanır. Kilo alır. İnsülin direncine yakalanır. Yağlanır. En basitiyle iltihaplanır. En basitiyle ve paslanır. Eğer yağlanmamak, paslanmamak ve şekerlenmemek istiyorsanız ayağa kalkın ve hareket edin. Onun için Osman Hoca size üçlünün en başına durma diyor.
Evet.
Sonra düşme diyor. Bugün osteoporoz konuştuk.
Evet.
Düşersen kırılırsın. Düşmezsen osteoporozdan dolayı kırılma diye bir şey pek olmaz. Üçüncüsü durma, düşme. Bir de üşütmemeniz lazım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Osman Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yine muhteşem bilgilerle buradan ayrılıyoruz.
Estağfurullah.
İzleyicilerimiz de aynı şekilde. Efendim siz de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşünceye dek sağlıklı kalın efendim.